Cam kselefon. Cam kselefon. Cam kselefon. Cam kselefon.
Bu, bu. En dolu bu.
Hayır, hayır.
Evet, hadi bakalım. Bir boş. Bir de dolu. Boş.
Bir buna
Dolu. Boş. Dolu. Boş. Dolu.
Dur.
Yusuf, sence boş bardak mı daha ince ses çıkarıyor? Dolu bardak mı daha ince ses çıkarıyor? Hangisi daha ince?
Boş, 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 boş bardak daha ince çıkarıyor.
Evet. Kesinlikle çocuklar, bardaklarımız en boştan doluya doğru sesi inceden kalına doğru gider. Şimdi sırayla vuralım boştan doluya doğru.
Bakalım boştan doluya da.
Boş, orta, dolu.
Bakalım.
Boş, orta, dolu. Boş, orta, dolu. Boş, orta, dolu. Boş, orta, dolu. Boş, orta, dolu.